Çaldıran'daki koronavirüs için alınan tedbirleri nasıl görüyorsunuz?
Valla bizim şirketimizin aldığı, almış olduğu bir karar var. Saat on iki ile altı arası hafta içi. Pazar günleri de full e, kapalıyız. Yani bu konuda da halkımızı e, cidden uyarıyoruz. Evde kal uyarısında bulunuyoruz. Biliyorsunuz ki Vodafone e, dünya bir devi, yani elli bir ülkede birinciliği var. Ve şebeke ağlarımızı evde kal olarak belirledik. Hakikaten Çaldıran halkına buradan yine sesleniyorum. Evde kalın. Sizin sağlığınız bizim için önemlidir. Biz de sizin için saat on ikide açıp altıda kapatıyoruz. Ve şu an saat on ikiyi gösteriyor. Biz de kepenklerimizi yeni açıyoruz.
Koronavirüs nedeniyle e, sizin bildiğiniz gibi Çaldıran'da da özellikle e, iş sıkıntısı bayağı bir yaşanıyor. E, halkımızın sağlığı için içeride zaten gördüğünüz gibi hizmet vermiyoruz bu şimdilik. Hiçbir şey insanımızın sağlığından önemli değil. Buradan Çaldıran halkına özellikle sesleniyoruz. Lütfen e, evde kalın. Özellikle altmış beş yaş üstü olanlar, e, her şey sağlığınız için. Biz de e, sizin için buradayız. E, evet, şimdi Allah ve Allah yardımcınız olsun diyorum.
Peki yetkililerin almış olduğu tedbirler yani halk tarafından uyuluyor mu, uyulmuyor mu?
E, tabii şimdi Çaldıran Belediyesi olarak da sabah da gördük ki bayağı bir yoğun çalışmaları var. Halkımızı uyarıyorlar. Şimdilik yüzde altmış yüzde yetmişlerin e, uyduğunu görüyoruz. İnşallah daha fazlasını görürüz. Her şey halkımız için, sağlığı için önemlidir. Herkes evde kalsın diyoruz.
Değerli kardeşlerim, hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Üç aylarınız mübarek olsun. İnşallah Rabbim devletimizi, milletimizi her zaman korur. Bu e, korona denilen virüsten de Rabbim milletimizi, devletimizi muhafaza eder. Ama e, yaşlılara madem ki devletimiz söylemiştir, evde, evde kalmaları gerekiyor. Çarşıya çıkmamaları lazım. E, devletimiz tabii ki bu hastalık e, konusunda e, öncülük almıştır. İnşallah Veysel Karani Hazretlerinin türbesi hürmetine, Şah-ı Nakşibendiler, evliyalar, e, bu Eyüp Ensariler hürmetine inşallah bu hastalık devletimizin önü üstünde de, e, defolup gider. E, işler de tabii biraz sektörü e, duraklamıştır ama sabır. Her şey sabırla olur. Nasıl ki Yusuf Aleyhisselam sabır etti de Mısır'a sultan oldu. İnşallah esnaflarım, esnaf kardeşlerimiz de bu konuda sabırlı olsunlar.